8. Remiz. Bu remzin beyanından evvel en mühim iki suale cevap yazılacak. Birinci sual. Bütün kıymetdar kitaplar içinde Risaleinur, Kur'an'ın işaretine ve iltifatına ve Hazreti İmam Ali'nin radıyallahu anh takdir ve tahsinine ve Gavs-ı Azam'ın teveccüh ve tebşirine veçhi ihtisası nedir? O iki zatın kerametle Risaleinur'a bu kadar kıymet ve ehemmiyet vermesinin hikmeti nedir? El cevap. Malumdur ki bazı vakit olur bir dakika, bir saat ve belki bir gün, belki seneler kadar ve bir saat, bir sene, belki bir ömür kadar netice verir ve ehemmiyetli olur. Mesela bir dakikada şehit olan bir adam bir velayet kazanır ve soğuğun şiddetinden incimat etmek zamanında ve düşmanın dehşeti hücumunda bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmüne geçebilir. İşte aynen öyle de Risaleinur'a verilen ehemmiyet dahi zamanın ehemmiyetinden, hem bu asrın Şeriat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam ve Şair-i Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam ettiği tahribatın dehşetinden, hem bu ahir zamanın fitnesinden, eski zamandan beri bütün ümmet istiaze etmesi cihetinden, hem o fitnelerin savletinden müminlerin imanlarını kurtarması noktasından, Risaleinur öyle bir ehemmiyet kesbetmiş ki, Kur'an ona kuvvetli işarette iltifat etmiş ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh üç kerametle ona beşaret vermiş ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh keramet kerane ondan haber verip tercümanını teşcih etmiş. Evet, bu asrın dehşetine karşı taklidi olan itikadın isnat kaleleri sarsılmış ve uzaklaşmış ve perdelenmiş olduğundan her mümin tek başıyla dalaletin cemaatle hücumuna mukavemet ettirecek gayet kuvvetli bir imanı tahkiki lazımdır ki dayanabilsin. Risaleinur bu vazifeyi en dehşetli bir zamanda ve en lüzumlu ve nazik bir vakitte, herkesin anlayacağı bir tarzda, hakaik-i Kur'aniye ve imaniyenin en derin ve en gizlilerini gayet kuvvetli bürhanlarıyla ispat ederek, o imanı tahkikiyi taşıyan halis ve sadık şakirtleri dahi, bulundukları kasaba, kariye ve şehirlerde hizmet-i imaniye itibariyle adeta birer gizli kutup gibi müminlerin manevi birer noktayı istinadı olarak bilinmedikleri ve görünmedikleri ve görüşülmedikleri halde kuvve-i maneviyeyi itikatları cesur birer zabit gibi kuvve-i maneviyeyi ehli imanın kalplerine verip müminlere manen mukavemet ve cesaret veriyorlar. İkinci sual. Keramet izhar edilmezse daha evla olduğu halde neden sen ilan edersin? El cevap. Bu bana ait bir keramet değildir. Belki Kur'an'ın icaz manevisinden tereşşuh ederek has bir tefsirinden keramet suretinde bizlere ve ehli imana bir ikram-ı Rabbani ve inam-ı ilahidir.
Elbette mucize-i Kur'aniye ve onun lemaları izhar edilir. Ve nimet ise şükür niyetiyle ilan etmek bir tahdis-i nimettir. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis ayeti izharına emreder. Benim için medar fakir ve gurur olacak bir liyakatım ve istihkakım olmadığını kasemle itiraf ediyorum. Ben çekirdek gibi çürüdüm ve kurudum. Bütün kıymet ve hayat ve şeref o çekirdekten çıkan şecere-i Risaleinur ve mucize-i maneviye-i Kur'aniye'ye geçmiş biliyorum. Ve öyle itikat ettiğimden icaz-ı Kur'ani hesabına izhar ederim. Bütün kıymet bir mucize-i Kur'ani olan Risale-i Nur'dadır. Hatta eskiden beri taşıdığım Bediüzzaman ismi onun imiş. Yine ona iade edildi. Risaleinur ise Kur'an'ın malıdır ve manasıdır. Buramızda hususi kanaatımı teyit eden ve kendime mahsus çok emare ve karineler var. Fakat başkaları ispat edemediğimden yazamıyorum. Yalnız iki üçüne işaret etmeye münasebet gelmiş. Birincisi, ben Celcelutiye'yi okuduğum vakit sair münacatlara muhalif olarak kendim bizzat hissiyatımla münacat ediyorum diye hissederdim. Ve başkasının lisanıyla taklit kerane olmuyordu. Benim için gayet fıtri ve dertlerime alakadar ve tefekkürat-ı ruhiyeme hoş bir zemin oluyordu. Birkaç sene sonra kerametini ve Risaleinur ile münasebetini gördüm ve anladım ki o halet bu münasebetten ileri gelmiş. İkincisi, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh başta ruhi bihihtedet ila keşfi esrarin bi badinihin davet ve ortalarında ve emnehni yazel celali kerame bi esrarı ilmin ya halimu bikencelet ve ahirde mekalu aliyyin ve ibni ammi Muhammed ve sırrı ulumin lil halaiki cummiat bir hazine-i ulum olarak gösteriyor. Halbuki zahirinde yalnız bir münacattır. Hatta İmam Ali'nin radıyallahu anh hakikat feşan sair kasideleri ve ilmi başka münacatları gibi esrar-ı ilmiye ile tam münasebeti görünmüyor. Benim hususi kanaatim şudur ki, Celcelutiye madem Risale-i Nur'u içine almış ve sinesine basıp manevi velet gibi kabul etmiş, elbette ve sırrı ulumin lil halaik cummiat fıkrası ile kendi hazinesinin bir kısım pırlantalarını ahir zamanda neşreden Risale-i Nur'u şahit gösterip Celcelutiye'yi bir hazine-i ulum ve bir define-i ilmiyedir diye bir hakkın mettüsena edebilir. Üçüncüsü, malumdur ki bazen gayet küçük bir emare bazı şerait dahilinde gayet kuvvetli bir delil hükmüne geçer. Yakin derecesinde kanaat verir. Bana böyle kanaat veren çok misallerinden yalnız sabık beyan ettiğim bir tek misal bana kafi geliyor. Şöyle ki, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh, Tukad-ı Siracun Nur fıkrası ile Risale-i Nur'u tarihiyle ve ismiyle ve mahiyetiyle ve esaslarıyla ve hizmetiyle ve vazifesiyle gösterdikten sonra Süryanice isimleri tadat ederek münacat eder. 32 veya 33 adet isimlerde iki defa badeha kelimesini tekrar eder. Biri 27.'de ve zeymuhim badeha, diğeri 31'de ve bazuhim badeha der. İşte Risale-i Nur'un sözleri 33 ve bir cihette 32 ve mektubat namındaki risalelerindeki bir cihette 32 ve bir cihette 33 olup bu münacatla mutabık olması ve yalnız risale şeklinde iki adet zeyilleri bulunması ve o zeyillerin birisi 27. sözün ehemmiyetli zeyli ve diğeri 31. sözün kıymettar zeyli olması ve o iki zeyl risalesinin müstakil mertebe ve numaraları bulunmaması ve badeha kelimesi dahi aynı yerde, aynı manada tevafuk etmesi, bana 2 kere 2 4 eder derecesinde kanaat veriyor ki, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh, tebei bir mana ile ve işari bir mefhum ile Risale-i Nur'a, hatta zeyillerine bakmak için öyle yapmış. Daha çok karineler ve birer söze işaret eden münasebetler var. Fakat gizli ve ince olduklarından zikredilmedi. Haşiye. Mesela 28. mertebede ve bir sureti tehmiz kelimesiyle 28. sözün ahiri olan cehennem meselesinin çok kuvvetli bir bürhanına işaret edip, baştaki cennet meselesinin yalnız 2-3 sual ve cevaba dair bahsi ise başka yerde işaret ettiğinden münasebet gizlenmiş. Hem mesela ikinci mertebede Yasin kelimesiyle hem ikinci söze, hem ikinci mektuba, hem ikinci lemaya, hem ikinci şuaya baktığından münasebet genişlendiğinden gizlenmiş. Hem mesela ve kâfin ve hâyâin ve aynin ve sâdiha, yani kâf, hâ, ya, ayn, sad beşinci mertebede bulunması, hem beşinci söze, hem beşinci mektuba, hem beşinci lemaya ve dördüncü şua olan Ayet-i Hasbiye Risalesine, hem üçüncü şua olan münacata baktığı cihetle münasebet genişlenmiş, gizlenmiş. Buna başkaları kıyas edilsin. La ya'lemul gaybe illallah, vallahu a'lem bis savab. Estağfirullah min hatai ve hatiati ve min sehvi ve galatati velhamdülillahi ala nimetil iman vel Kur'an bi'adedi hasılı darbi hurufi resailin nuril mekru'eti vel mektube vel mütemessileti fil hevai fi aşirat dekaik hayati fid dünya vel berzah vel ahire. Allahümme salli ve sellim ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi bi'adediha verhamna verham dalebete resailin nur bi'adediha. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.